Kayıtta mıyız?
Babam sana gidecek.
Heh. Merhaba. Bugün e, oynayamadım Among Us oynamaya çalışacağım.
Ahmet. Ne?
Neden oynayamıyorsun diye soracaksınız. Ben de bilmiyorum. Ben, ekran niye bu kadar?
Baştan da gel.
Ekran bir kere bir insan niye ekranı bu kadar? Kısım ve online niye açık değil? Ya çık. Bu ne? Arkadaşlar çaktırmayın, ben İngilizce bilmiyorum. O yüzden lokal ve online ne oldu? Online'ı biliyorum da lokal'ı bilmiyorum. Ha bu arada şakam yok. Ha bunu oynayan yok mu iyice? Herkes normal oynuyor. on dört, şu on dört kişilik bir iş girelim. Oyun doldu. Ben girene kadar doldu be. Burada dokuz kişilik almaz bir insan. Ee, şöyle çok kişilik değil. Şu sekiz kişilik girelim. Ne? Bunun başı geldi. Burada da Türkler yok ki. Türklerin olduğu bir taneye gireceğim ben. Hı, Mert. Mert'e girek. Türk adam. Kadir, ne haber? Burada pet de yok bak. Karakterim böyle benim. Eskiden karakter bununla yapıyorduk pet karakterleri. Eskiden Among Us çok iyiydi. Ama Mert niye çıktın oyundan? Hmm. Mert oğlum niye birini atıyorsun? Başlat şunu, başlat. Hadi girelim.
Hoş bulmadık.
Hadi.
Sevda'nın oğlu Yavuz var ya. Eve gelmemiş.
Dinlemiyorum Allah Allah.
Lan.
Dinlemiyorum ya.
Oğlum başla şunu, herkes çıkıyor ya. Abi başlat.
Oynuyor muydu?
Kafanızı kıracağım sizin ya. Ya of, çıkın beyler, çıkın. Herkes çıksın. Millet geliyor sen. Emir ne haber?
Arabaya gittim. Araba ne?
dokuz kişiyiz bas. Ya başlat.
Araba geliyor bak. Evet, gel bakayım. Gel gel. Oh. Sen niye tanıyor musun?
Başlat. Başlat artık şunu ya. Gel Mehmet Akif. Evet, Mehmet Akif de geldi yanıma arkadaşlar. Bu enayi bir zahmet başlatacak herhalde. Yoksa bunlar çıkacak.
Aman, aman kış mı alıyor? Amanmış, aman kış mı alıyor?
Evet. Evet amangus oynuyorum.
Hı.
Oğlum ya bu bak arkadaşlar kesin üç dakika burada gitti. Ben size söyleyeyim. Ha bu Kerem Salah yüzünden. Neymiş ne bahsediyor bunlar? Ha buyurun ya. Oğlum bak. En son sizin beyninizi kıracağım. Bak başla ya. Başla ya. Hı.
Şuradan kirli.
Ha. Adam akıllı bir yer sonunda. Yok burası da akıllı değil.
Gitme. Orada. Ben gittim.
Başlat şunu. Başlat ya şunu.
Uy.
Arka. Başlat. Hiç ben başlatmadın ya. Among Us'u ilk defa mı oynuyorsun?
Sen üstüne şakattın mı? Şakatmadın mı? Kulağına mı gitti? He?
Başlat. Bak. Herkes çıkıyor. Başlat şunu. Yok kardeş bu başlatmaz bunları oyunu ya.
He? Ha?
Bak, ben başlayınca açarım kaydı yeniden.
Kalem yapıyorum.
Kes.
Acı yalnız, çok acı.
Başladık.
Altına yapamazsın.
Bana biraz yazı e, geç çıkıyor da.
Altına yapamazsın.
Kes.
Hemen altına yapamazsın.
İlkten impostor olur muyuz? İlkten impostor olma şansı bende hiç yok.
Kes, kes, kes.
Oha, krimit oldum. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Krimit oldum. Buru. Abi sadece Türk, gel.
Buyur.
Gel kanka.
Aa bak bende neler var abi. Bak. Bak. Suç. Kolet.
Evet. Bir zahmet dolacak herhalde.
Ben şöyle yapayım. Ben böyle yapayım.
Gel. Dı.
Ama şimdi ne yapalım biliyor musun?
Beyler.
Du, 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 du.
Şimdi ne çıkıyorsunuz?
Nasıl kırıyorsun? Nasıl kırıyorsunuz? Çorabı, çorabının arkasına gitmiş.
Skip vereceğim ben. Ne diyorsun oğlum?
Arkası. Bizim arabama eve gidelim. Hadi götürüyoruz. Du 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 du.
Imposter kim?
Ne bip.
Ben keşke Türk Türkçe olsa ya. Ben skip geçtim. Hmm, sen Buba değil. Biz Buba ile beraberdik çünkü. Öyle be, boş yapmayın da oyunuzu verin. İpek, Emirhan, Pamuk. Terte Beyaz. Beyza sadece Türk. Hadi oyunuzu verin. Bak binbaşı olarak size emrediyorum. Ben daha üç level'ım. Adam yüz level. elli üç level. yüz level'lık var lan. İpek yüz level olmuş.
Kaç kartım var?
S S var. O ne lan?
Sırt.
Oğlum, oğlum Türk olmayanlar girmesin. Kanka biliyoruz. O küfrü senin beynine Tamam. Lan Emirhan.
Baby
Emirhan'ın olduğunu nereden? Çıktı.
Baby shark do do do.
Kesin imposter'dı. Aha.
Baby shark do do.
Ne oldu? Imposter kalmadı.
Baby shark do do.
Sıfır imposter mı?
Baby shark do do.
Bu adam elektrikleri niye kesti?
Baby shark do do. Baby shark do.
Ne yapıyorsun burada? Görev yapmadın.
Baby, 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 baby,
Ailece Türk. B C T R arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun kesin.
baby shark do do.
Ya bir sus ya Ahmet, ne diyorsun Allah aşkına salak salak. Bir de çekiyorum ha burada.
Baby shark do do.
Evet, kartımızı geçirelim.
Baby shark.
Paramızı çekelim.
Kanka, o senin çocuk düşüyor bak. Düşürdü. Sen ben düşürdüm.
Lan.
Sen benim, o sen düşürdün.
Ya.
Oğlum senin.
Lan hep gidiyor. Abi hep gidiyor.
Dı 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 dı. Bakalım kim pamuk görmüş. Gece T R bulmuş.
At mı?
Alamam.
At.
Hayır.
Kanka sen açsana balonu.
Kaybediyoruz burada. Oh.
İşte ben bak hocam çocuk konuşuyor içime işte ya.
Kim istiyor?
Uşak çocuk.
Pink.
Çocuk istiyor. Ver.
Hı?
Sende bunlardan var mı?
Kesin abi ya.
Ne ne?
Ben buna vereceğim oyumu.
Ama yatıramadı ama yatırdı ya.
Yok.
Yuttu.
Shelly. Colette. Byron.
Göstereyim mi?
Griff.
Kesin sensin değil mi?
Vay vay.
Shelly. Lan Edgar yok.
Arkadaşlar Ahmet Edgar Rock diye bağırıyor. Bey, beyler bir oy ver.
Lan daha az karakterim var.
Hmm, bakalım şimdi.
Lan bu ne?
Eğer bu değilse bir kişi daha ölürse imposter. Aha. Victory. Kazandık. Level dört oldum. Ben geldim.
Ah. Ah.
Ee,
Kuş nerede lan?
biraz ben arkadaşlar hadi biraz bilgisayar oynayalım. Benim ellerim yok burada. Nasıl bilgisayarla oynayacağım? Brr. Hadi kardeş. Kanka gözüküyor. Binbaşıyım ben. Ha bu arada yeni gelen güncellemeyle artık bu donları beleş giyebiliyorsunuz. Yani çıplak durmanıza gerek yok. Buradan şapka takıyorsunuz. Ben binbaşıyım yaptım kendime. Kardeş iki tane aynı anda nasıl takmayı becerdin? Hayır lan ya bu oyunun yapımcısı. Her neyse ben başlayınca açarım. Ah, başladık. Ya ben yarım saattir bekliyorum. Adam harbiden salak ya. Türkler gelmeden başlatmıyor ya. İlla Türkler gelecek yani. on iki Türk olmadan başlatmıyor. Bakalım biz neyiz? Şşt, sana dış kardeşim. Kırmızı.
Enginar mi? Ondan sonra ben her yer istediğim yere vent kurabiliyor muyum yani? Ha ben vent'e girebiliyorum. Aa ben vent'e girebiliyorum değil mi? Arkadaşlar böyle mod bu. Böyle istediğim yere girebiliyorum ben. Beyaz kılıkını değiştirdi. Sadece Türk oyunu var bir an önce. Skip geç bence. elli beş level'lık adamlar var ya. Biz bunların yanında botuz. Daha dün indirdim de. E, sadece Türk kardeşimin naneyi yedin galiba. Bakalım imposter mıymış? Aha. Ne oldu? Imposter. Tamam. Ben böyle ben böyle istediğim ben ventlere girebiliyorum ben. Dur kanka. Ama Pamuk da benim gibi. O da ventlere girebiliyor.
Pamuk ne yapıyorsun? Bitti. Hı, kameralara da bakanlar. Ya ben bunu yapamadım. Bak ben bunu yapamam. Admin'e gideyim, orada görevim var. Şu kart görevini bir yapamadım var ya. Tamam, elektrik odasında. Onu. Ne oldu lan? Ben imposter değilim ki bunlar. Bakacağım lan. Bunlar enerjisini görmek istiyorum. Büyük bir ihtimal beni attılar. Bakacağım nasıl kaybedecekler acaba. Hiç gel çakmıyor lan. Ben onu imposter sandım. Of, bir oy verin be Pamuk'la Gece Türk.
Bak şimdi ne oluyor? Ne oldu lan? Ne oldu? Ana melek olmuşum. Ama ben ölü, be ölü bedenleri canlandırabiliyorum. Sana petimi bırakacağım. Yok yok, bunun olacağı yok. Bir tek adminde görevim kaldı ya. Kazandık. Arkadaşlar böyle daha fazla böyle videoların gelmesi için abone olup like atın. Bitti. Bu kadardı.